Bu ülke hepimizin, hepimizin olan bir ülkede barış içerisinde yaşayıp bu ülkenin zenginliklerini eşit ve adil bir şekilde talep edip paylaşmaktan başka bir meramı olmayan ve bunu hak ettiğimizi inanan bir konfederasyon olarak İzmir'deyiz ve biliyoruz ki yeterince kitle sesini çıkartmaya başladığında hiçbir hükümet, ne ülkeyi 23 yıldır yöneten hükümet ne yeni gelen gelecek olan hükümetler halkın talebine kayıtsız kalamaz. Kayıtsız kalan her siyasi oluşum yok olmaya, kaybetmeye mahkumdur. Biz susturulmak istenen bir ülkede susmayacağımızı, korkutulmak istenilen bir ülkede korkmadığımızı, itaat et denilen yerde itaat etmeyeceğimizi, bize biat et yaşarsın denilen yerde asla doğruların dışında, hakkımızın dışında ve kendi özgür irademizin dışında kimseye bir biat etme geleneğimizin olmadığını, bu halkımızın genel bir kültürel bir özelliği olduğunu, kimse bu halkı kimseye biat ve itaat ettiremez, susturamaz ve korkutamaz. Ve bu mücadeleyi inananlar ve haklı olanlar kazanacak. Yani biz kazanacağız. O yüzden buna, bu davaya inanan kişiler olarak söylüyoruz. Bir nokta, bir adım belki sizden, bütün çalışanlardan onların sesi olmaya çalışıyoruz. O nedenle biz inanıyoruz, siz de inanın ve yanımızda olun diyoruz.